Herkese tekrar merhaba. Abone olmayı lütfen atlamayın. Çünkü paylaşımlarımda ilk anda görülmeyen değişik aksiyonlar var. Bunlar mutlaka bakış açınızı değiştirecektir. Beyninizde farklı bir ışık yakabilir. Şu gösterdiğim bantları senelerdir Nasdaq'ta kullanıyorum. Bazen aradan belirli bir puanı çekip alabilmek çok önemli. Üzerine attığım grafik ise V I O P otuz endeksi. Nasdaq'ta genelde yirmi beş ila elli, V I O P'ta on beş puana bölerim. Ama siz kaça bölerseniz bilemem. Şimdi şunu yapmak için ne kadar zaman kaybettiğimi düşününce gerçekten yapay zekanın ciddi faydasını gördüğümü ben çok net söyleyebilirim. Diğer videolarımı izleyenler zaten oluşturulma konusunda sıkıntı çekmeyeceklerdir. Ama video olarak paylaş diyenler olursa bir sonrakinde çekerim. Bu bantlar tamamen yapay zeka ile oluşturulmuştur. Son görüntüde yirmi dokuz Ocak saat dokuz kırk beşten. Genelde kriptolarda bu tarz bant ile ilgili algoritmalar kullanılıyor. Ama ben türev piyasalara başladığımda kriptonun K harfi yoktu.